Diye yazar. Altına yazarlar. Birinci madde, bu sene geldiniz, Kabe'ye girmeden geri döneceksiniz. İkinci madde, önümüzdeki sene geleceksiniz. Geldiğinizde üç günden fazla kalmayacaksınız. Burada bizim aramızda, sizin arasın, aranızda on yıl savaş yapılmayacak. Eğer ki bizlerden biri Müslüman olursa sizler onu kabul etmeyeceksiniz. Eğer sizden biri dininden dönerse biz onu kabul edeceğiz. Böyle on tane madde yazıyorlar, tam imzalanacak. Bakıyor ki o Süheyl diyor ki buraya diyor peygamber olarak Muhammed yazmışsınız. Bu uygun olmaz diyor. Bunu silmeniz lazım. Biz diyor Muhammed'in peygamber olduğunu, senin peygamber olduğunu kabul etseydik zaten bu anlaşmaya gerek yok. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hazreti Ali Efendimiz'e onu sil ya Ali. Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, vallahi ben bunu silmem diyor. Onun üzerine bana göster diyor ve Peygamberimiz kendisi eliyle siliyor onu. Oraya Abdullah oğlu Muhammed diye yazılıyor. Ardından tam imzayı atacak o Süheyl'in oğlu Ebu Basir geliyor. Yani zincirlerden kurtulmuş, Müslüman olmuş. Mekke'de zincire vurmuşlar onu. O buraya geliyor. İmzayı atacak ama o da Müslümanların arasına geçecek diye Süheyl kabul etmiyor onu. Eğer diyor bunu kabul edersek anlaşmayı yaparız. Yalvarıyorlar, yakarıyorlar, kabul ettiremiyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Süheyl'e diyor ki İslam'ın geleceği açısından diyor bizim seni buraya teslim etmemiz önemli. Seni diyor aramıza kabul edemeyiz. Allah sana bir çıkış yolu verecek diyor. Bunun üzerine anlaşma imzalanıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizim gibi ihramlıydı. Umreye niyetlendiydi. Diyor ki arkadaşlarına, ey kardeşlerim, ey arkadaşlarım, haydi diyor kurbanlarınızı kesin, tıraşınızı olun, ihramdan çıkın. Ama sahabelerden hiç kimse ona yanaşmıyor. Ardından diyor ki e, arkadaşlarına bu durumla ilgili hiç kimse yanaşmayınca çadırına giriyor. Çadırına girdiğinde üzgün bir vaziyette. Annemiz Ümmü Seleme durumu görünce hayırdır ya Resulallah, bu üzüntünün sebebi nedir diye soruyor. Peygamberimiz de bu durumu anlatınca iyi de ya Resulallah diyor. Niye üzülüyorsun? Sen diyor peygambersin. Senin arkadaşların, dostların senin yaptığını yapmıyorlar mı? E yapıyorlar. Sen diyor çık çadırından, kurbanını kes, tıraşını ol. Onlar da diyor aynısını yapacak. Şimdi buraya bir parantez açalım. Şimdi her birimizin ailesi var, eşlerimiz var, erkekler olarak diyorum. İğneyi kendimize bir batıralım.
İstişareden zaman zaman kaçınırız. Senin aklın ermez hanım, sen ne anlarsın deme durumu olmaması lazım. Gerektiğinde eşlerimizle, evdeki ailemizle istişare etmemiz lazım. Ha bir de o madalyonun öbür yüzüne bakalım. Bazı kere istişare ederken de ablalarım olarak sizler biraz ileri gidip bilmediğiniz noktada da, erkeğin bilmediği noktada da ileri gidip onun önüne de geçmemeniz lazım. İstişare çok önemli. Ev için, ailemiz için, ama zoraki bir şey olursa erkeği de o kadar, o kadar sıkmamanız lazım. Evet, daha sonradan ashabı aynı şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yaptığı gibi yapıyorlar ve daha sonradan birkaç gün daha burada durup Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye doğru yola çıkıyorlar. Burada dururken burada susuzluk var. Su kuyusu açmışlar, su çıkmamış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çadırından çıkıyor, elinde iplik var. Hepsi bakıyor ashabı Peygamberimize. Hayırdır arkadaşlarım, kardeşlerim, durum nedir deyince, Ya Resulallah, içecek ve kullanacak suyumuz kalmadı. Develeri sulayacak suyumuz kalmadı deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bana bir leğen getirin diyor. Leğeni getiriyorlar. Peygamberimiz elindeki ibriği ona boşaltıyor. Parmaklarını o leğene daldırıyor. Ellerini çıkardığında on parmağı çeşme olarak akıp su akıyor burada. Bir mucizesi Peygamberimizin yine burada gerçekleşmiş oluyor. Ardından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buradan çıkıyor. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye doğru arkadaşlarıyla gidiyor. Tabii ki millet üzgün. Niye üzgün? Ta dört yüz kilometre gelmişler buraya. dört yüz otuz kilometre hatta. Şurada yirmi beş otuz kilometre kalmış Mekke-i Mükerreme'ye. Bunlara sokmadılar. Şimdi otobüste az gelirken söyledim de aynı şeyi size yapsak. Türkiye'den çıkıp geldiniz. Cidde'de indiniz. Tam Mekke'ye geleceksiniz. Şurada elli altmış kilometre var. Diyoruz ki ya kusura bakmayın, bizi bu sene almayacaklar. Gelecek sene geleceğiz. Geleceğiz. Ne dersiniz? Ya milletine helalleştik. bin beş yüz dolar para verdik. O kadar para verdik. Bir de geri mi döneceğiz? El aleme nasıl diyeceğiz diye siz hiçbir şey demezsiniz zaten, değil mi? Ha? Hiç kimse bir şey söylemez. Ne varsa haşatınızı çıkarsınız. Bunu da biliyorum. Onu da biliyorum. Çünkü gelirken diğer gruba anlattım. Başımıza gelen bir hadise oldu öyle de. Yani iki gün gecikmeli geldik uçaktan dolayı. E, bu durumlar olur. Nefis taşıyoruz. Peygamberimizin dizinin dibine yetişen o insanlar Peygamberimize o sitemde bulunduysa bizler bin dört yüz sene sonra yediğimizden içtiğimizden dolayı neler olur neler. Allah bizleri nefsimize karşı hakim olanlardan eylesin. Hiçbir zaman Kur'an'ın ve sünnetin aykırısı davranışlarda da bulundurmasın. Evet, Peygamberimiz buradan yola çıkıyor. Giderken yaklaşık buraya bir otuz kilometre mesafede olan e, Usfan denen noktaya gelmeden önce aklıma gelmedi yerin ismi. Orada ayet nazil oluyor. Estaizu billah inna fetahna leke fethan mübina diye. Fetih suresi. Cenab-ı Allah Mekke'nin fethinin müjdesini veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o müjdeyi duyunca seviniyor tabii ki. Niye? Mekke fethedilecek, Müslümanlar rahat girip çıkacak. Bunun üzerine Ömer Efendimiz'i çağırttırıyor. Kafilenin arkasına Ömer Efendimiz çok korkmuş. Çünkü bir nevi Peygamberimize ya Resulallah sen bu zilleti niye kabul ettin diyerekten karşı çıkmış. Yani şeye Peygamberimize yani girelim Mekke, öleceksek ölelim diyerekten. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın geleceği açısından bunda bir hayır gördüğü için bu anlaşmayı imzalıyor. Ve Ömer Efendimiz geliyor korka korka. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğinde Peygamberimiz tebessüm ediyor. Ya Ömer diyor, Allah bana Mekke-i Mükerreme'nin fethinin müjdesini verdi diyor. Ve Ömer Efendimiz de sahabe de seviniyor. Gidiyorlar şeye Medine'ye, bir sene sonra geliyorlar. Bu anlaşmanın neticesinde on yıl savaş yapılmayacak denildi ya. O zamana kadar Müslüman olanların sayısından daha çok insanlar İslam'a giriyor. İslam'la şerefleniyor ve bunun neticesinde de İslam'ın hayrına, İslam devletinin oluşmasına vesile oluyor. Bir de bu maddenin, yani antlaşma maddelerinin Peygamberimizle imzalanması İslam devletinin resmileşmesinin anlamına geliyor. Niye? Çünkü bir devlet başkanı olarak Peygamberimizle Mekkeliler anlaşma yapmış oluyor ve Cenab-ı Allah'ın takdiriyle iki sene sonra, yani Hicretin sekizinci yılında Cenab-ı Allah Mekke-i Mükerreme'yi fethi noktasına Cenab-ı Allah Peygamberimize ve ashabına lütfediyor. Ve buraya kıyamete kadar da kim gelirse gelsin sadece Müslümanlar gelebilir. Allah bizleri de Müslüman olarak nasip etti. Geldik elhamdülillah, buradayız. Bir de burada bulunan, biat eden o bin dört yüz insanı Cenab-ı Allah cennetle taltif ediyor. Geçmiş günahlarının affedildiğini bildiriyor. Niye? Samimi olarak Peygamberimize biat ettiler diye. Elhamdülillah bizler de biat etmeye geldik. Rabbim biatımızı kabul eyle. Allah'ım bizleri Peygamberimizin yolunda daim eyle. Rabbim bizleri Peygamberimizin bir anlık bile sünnetinden ayırma. Rabbim bizleri Mekke-i Mükerreme'ye nasip ettin. Umre için haccımızı yapmak için gelmeyi nasip eyle. Allah'ım bundan sonraki hayatımızda bizleri haramlardan uzak eyle.
Bacılarımızı, evlatlarımızı, kardeşlerimizi daima tesettürlü olmayı nasip eyle. Rabbim bundan sonraki hayatlarında hiçbir kardeşimize haram nasip eyleme. Allah'ım bizleri son nefesimize kadar sana layıkıyla kul olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da layık ümmet olarak yaşamayı ve yaşamamızı nasip eyle. Allah'ım şu topraklara bizleri nasip ettin, geldik elhamdülillah. Yarın huzuru mahşerde de cennetine girmeyi nasip eyle. Cehenneminden azat eyle ve bizleri bütün kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi şeye dönün, bu tarafa dönün, kıbleye dönün. Az geri gelin şöyle siz. Geri gelelim biraz, niyet edeceğiz beraberce. Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridu el umrete feyessir hali ve tekabbelha
Allahümme inni uridu el umrete feyessir hali ve tekabbelha Minni.
minni. Allah'ım senin rızan için
Allah'ım senin rızan için
umre yapmak istiyorum.
Umre yapmak istiyorum.
Bu umreyi bana kolay eyle.
Bu umreyi Bana kolay eyle.
Ve benden kabul buyur.
Ve benden Kabul buyur.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Lebbeyke.
Lebbeyke.
La şerike.
La şerike.
Leke lebbeyk.
Leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ven nimete.
Ven nimete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Lebbeyke.
Lebbeyke.
La şerike.
La şerike.
Leke lebbeyk.
Leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ven nimete.
Ven nimete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Hep beraber. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk. La şerike lek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Ya Rabbi yapmış olduğumuz, yapacağımız olduğumuz umremizi kabul eyle. Kolay bir umre yapmayı bizlere nasip eyle. Makbul, mebrur bir umre olmasını nasip eyle. Rabbim günahlarımızın affına vesile eyle. Ömürlerimizin bereketlenmesine vesile eyle. Her birimizin günahın affına vesile eyle. Hastalığımıza şifa nasip eyle. Hastalığımıza şifa nasip eyle. Rabbim sen bizleri cennetlik bir umre yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Şeref Hocam, Taner Hocam, arabaya bindiğinizde bir daha niyetini sonradan gelen